She is always right there when
Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Ne oldu? Bir serzenişte bulundun, konseptimi aldın.
Evet, çünkü konseptimi şimdi söylüyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Ben bu program bitmiş. Ünlü bir TV yıldızı olmuşum.
İnşallah.
Safiye, ay inşallah Safiye Hanım da o aralar şey yapıyor olsun, böyle evleri geziyor.
Hı.
Böyle gardırobunda neler var, salonunda neler var, bakalım düzenli mi değil mi falan diye gezen böyle bir program vardı ya.
Hı hı.
Onu yapıyor olsun, benim evime gelmiş olsun ve bana desin ki dolabında...
Yer mi değiştirsin acaba konsepte?
Hayır hayır, dolabındaki en güzel abiyeyi giy desin.
Hı.
Ben de bunları giymiş olayım.
Hı. Peki gel bakalım.
Ben daha sunuculuk <laughs> yapamam çünkü.
Vallahi Safiye Hanım da bilmiyorum ev ev gezecek.
Hayır, bence çok tatlılar.
Koskoca Safiye Soyman yani.
Ama bence çok tatlı. Hayır.
Bence Bahar cevap versin.
Bilemedim. Bahar'a mı soralım? Peki Bahar?
Bahar'a.
Hemen veriyorum. Bence konseptin çok güzel. İnşallah gerçek olur ve sen de bunu giyersin. Çok güzel görünüyorsun.
Bahar ne kadar değişti.
Teşekkür ederim.
Sizin için
Denge.
Tabii, tabii.
Faik Öztürk beyefendi.
Ya.
Simay sana neler yaptı? Sen de. Hani Simay kıyafeti uymuyordu, beğenmiyordun.
Öyle mi dedim Bahar?
Bugün o kadar da kötü değil.
Yok, hedef değiştirmiştir de ondan öyle yorum yapmıştır. Arada değişiyor.
Vallahi billahi.
Hava gibi.
Emine.
Safiye Hanım bence bir az solist.
İşte yani değil mi?
O yüzden ben konseptini uygun bulmadım
Bir zirvede neonlarla ismi yazılan bir kadının.
O zaman genç olsun.
Safiye Hanım. Evet, Safiye Hanım gerçekten benim inanılmaz sevdiğim ve çok da severek izlediğim bir sanatçı.
Çok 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 gençken. Biz de seviyoruz.
Çok da severim. Konseptini o yüzden uyduramadım.
Ama elbiseyi nasıl üstüme giydirecektim? Nasıl bir konsept yapacaktım o zaman?
Mesela sen öyle bir şeye giderdin.
Sen yaparsın hayatım.
Safiye Hanım sana mesela oturduğu yerden söylerdi.
Sen yaparsın. Bak daha sen çıkmadın. Sana güzel bir akıl verdim. Fikir verdim. Konseptlerin genelde burada nişana gitmekten başka bir yer olmadığı için güzel bir şey geldi aklına. Sen değerlendir bence bunu.
Bu konseptin ben kopyalama yapmıyorum mesela.
Hayır, senin aklına gelen konsepti.
Ben öyle şeylerim yok benim.
Hayır hayatım, senin aklına gelen değil. Şu an konuştuğun konsept bana hani şöyle yapsaydın keşke dediğin konsept var ya, onu sen yapsan.
Ya ben böyle bir şeyde, ben mesela öyle bir konsepte kullanmam. Kullanmayı da uygun görmem. Ama senin kıyafetine gelecek olursam, mavinin hani ton olarak çok güzel bir ton.
Olabilir, bu benim tercihim.
Bence ten rengine de gitmiş aslında. Boyun detayındaki o kolye gibi görüntüyü de ben sevdim. Saçın makyajın güzel. Güzel görünüyorsun Simay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dilara.
Ben kıyafetini çok beğendim. Rengi sana gene gitmiş çünkü sen beyaz tenlisin.
Teşekkür ederim.
Güzel, makyajın saçın da güzel olmuş.
Uyandırdım mı?
Teşekkürler.
Pardon.
Hayır, o beyaz tenli, ona yorum yapmak istemiyorum.
Neslihan.
Ben de beğendim bugün seni Simay. Üzerindeki renk çok yakışmış sana. Taşlar da buraya bir hareket katmış. Gayet şık görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın Simay'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin.
Simay'cığım hoş geldin.
Merhaba Nur Hanım, hoş bulduk.
Ah benim çalışkan Simay'ım gelmiş.
Ya.
Ay kaç ay oldu ya?
4,5.
Ne kadar beraber olduk.
Gerçekten bugün otururken onu düşünüyordum. Öykü Hanım'a şöyle bir baktım böyle. <laughs> Yazık dedim.
Artık akraba gibi olduk yani.
4,5 ay oldu dedim. Evet yani.
Vallahi kardeşlerimizden çok görüyoruz.
Aynen öyle ya.
Oğlumda daha fazla görüyorum yani.
Yani bilmiyorum buradan herkes gittiği zaman ne olacak?
Vallahi aynen öyle.
Biraz daha zorlasak yarı yıl yani.
Evet.
Aynen.
Vallahi ne olacak? Bayağı böyle alıştık. Yani gözüm alıştı. Bugün hatta Öykü Simay'ı kızları çağırdım birkaç tane. Kimi çağırdım? Aleyna'yı falan. Gelin ya dedim. Biraz enerji verin bana odaya dedim. Bir sohbete geldiler.
Evet.
Tuğba da geldi.
Tuğba da vardı.
Evet böyle biraz onlarla sohbet ettim, enerji aldım.
Biz de artık başladık onlar alışverişe, kemerini alıyorum, kot ceketi olan var mı diye soruyorum. <laughs> Bayağı içli dışlıyız yani.
Ay benim hiçbir şeyim onlara benim bir şeyim onlara olmaz ki.
Halka küpeler.
Onun için benden geçmiyor yolları.
Takıların filan oluyor işte.
Aa, siz verecek olursanız biz hemen onları bir şekilde giyeriz yani.
Takı desteği.
Ya da komple giyiniyorlar.
Veya.
Mesela.
<laughs>
Ayol pardüsümü bile giyen var.
Yok olmaz mı?
Ah.
Eminim.
Giyiniyorum. Herkes giyiniyor.
Efendim?
Etiketi üstünde, üstelik.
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 Üstelik yani.
Çok iyi. Yüreğiniz, kalbiniz çok iyi.
Tuğba, duymadık.
Bir yerde bulunmaz. Diyorum ki Nur Hanım, o kadar nadide parçalarınız var ki hiçbir yerde yok. Bulmak mümkün değil.
Yok olsun, ben seviyorum.
Zaten kimin üstünde dursa bağırıyor.
Artık mütevazı olmayın. Lütfen 4,5 ay geçti. Lütfen mütevazı olmayın artık.
Paylaşmayı seviyorum ben ya. Ne yapayım?
Evet.
Seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz.
Yani ne olacak? Hiç giymemişim, vermiş. Hiç sorun değil yani. İlk giyen ille de ben olmamalıyım.
Nur bir tek leoparlarını vermez.
Aa doğru söylüyorsun.
Hayır, çantası var. Onu da veriyor herkese.
Leoparları evindeki koltuğundan, ofisinde verdin mi?
Koltuğu bile verdim.
Geçti Leopard'dan artık Nur.
Ha?
Geçti Leopard'dan.
Geçti mi?
Eski Leopar Nur yok artık.
O vah.
Bir gece sevgili Ajda Pekkan'dayız yemekte.
Aradım şoförü, eve yolladım, bagaja koydu böyle iki tane küçük berjer ama madalyon.
Hmm.
Yine yerlere yattılar, gece yarısı leopar geldi.
Mimari dokunuşlar.
Evet, ay severim, bayılırım. Evet canım, lavanta rengi bayılırım. Nasıl severim lavanta rengini. Esmer'e de çok yakışır. Gerçi sarışına da yakışıyor, kumrala da.
Teşekkür ederim.
Ben beğendim seni. Güzel o ince belini böyle çıkarmış. Çok güzel yürüyorsun. Gün geçtikçe evet zaten yani yürürdün sen.
Gerçekten.
Daha bir böyle alımlı yürüyorsun. Bir hoşuma gitti. Tabii bir tek hoşuma gitmeyen o beyaz krenleri görünce saçımı yoluyorum. Hani böyle alttan onlar çıkıyor ya. Ah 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 yani. Ama güzel, hoş gördüm yani. Bir düğünde, bir davette. İşte ne giyilecek başka? Beğendim seni.
Çok teşekkür ederiz.
Aa, bana bak.
Aa, çok teşekkürler.
Nur açıldı.
Ben her
Aşağı çalışmıyor, hep yukarı çalışıyor.
Ne demek o?
Yani hep el böyle, hiç böyle yok, olmuyor. Simay, merhabalar.
Merhaba.
Burada 11 tane, 10 tane arkadaşın üzerinde iyi bir baskı kurmuşsun.
Ben mi?
Hiçbiri konuşamıyor.
O moda polisi.
Hiçbiri konuşamıyor. Niye? Tahmin ediyorum da en çok kazanan da sensin değil mi burada?
Bir de hep doğru söyler Faruk abi.
Evet.
Evet.
Hiç yalanı yoktu.
Çok dürüst.
Yani burada en çok kazanan da sensin. Masrafların yarısını çıkarttın. Kıyafet masraflarının. Orada sersefil olanlar var. Masrafları <laughs> çıkartamayanlar. Ama sen iyi gidiyorsun maşallah. Tabii ben de beğendim kıyafeti. Yani çok şık olmuş.
Ya çok teşekkür ederim.
Yani o kıyafeti senden başka da bir baba yiğit giyemez. Sığamaz ki içine giysin. Bir Duygu giyer, bir Aleyna giyer, bir de
Aslında o kadar zayıf değilim.
Bahar mı?
Dilara giyer.
Bahar her şeye ben diye atlar, bu sefer atlamadı. <laughs> Şaşırtıcı.
Giyemezsin. Karşısında
Ben.
diyeme o. Onun için o kıyafet de herkese olmaz. Yedek parçası, kumaşın fazlası da yoktur. Yandan bandan açıp genişletip de kimseye giydirmek için. Çok şık olmuş.
Çok teşekkür ederim. Konseptime kızmadınız değil mi? Ben çok sevdiğim için sizinle konsept yapmak istemiştim.
Hayır. Neden olsun ki? Seve seve.
Tamam.
Yani bizim ismimizin geçtiği yerde iyi de olsa kötü de olsa geçmesi önemli.
Ya çok mükemmel bir insansınız.
Sizin de isminiz kötü bir yerde
Teşekkür ediyorum.
Siz aynen
anılmaz.
Aynen
Geçmez
ağzımdan aldın Nur.
o.
ki.
Çok mükemmel.
Yani onun için şey yok, teşekkür ediyorum. Safiye Hanım'dan da öyle bir rüyanda faydalandığın için konsepte ben de
Ya sizi izlerken zaten çok seviyordum. Çok pozitif bir enerjiniz var ama yakından tanıma fırsatı bulduğum için kendi adıma çok mutlu oldum. Gerçekten iyi ki geldiniz, iyi ki eğlendik. Hafta içleri çünkü bayağı birbirimizi yiyoruz, kavga ediyoruz. İnşallah bir daha gelirsiniz, bir daha oynarız.
inşallah en kısa zamanda Safiye Hanım'ı da gönderiyorum.
Çok memnun oldum tanıştığıma. Ay lütfen
Aynen.
Ay
evet. <laughs>
Evet.
gelsin Safo ya.
Ben de ters.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Simay'cığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bence Safiye Hanım bu elbise bayağı severdi eğer böyle bir konsept olsa şeyin. Senin evinde en güzel abi olarak bunu çıkarsın dolaptan. Bayılırdı, ben de bayılırdım. Çok güzel, çok yakıştı. Tam üstünde su gibi oturdu.
Çok teşekkür ederim.
Yüzünü, saçını, küpeler, o kolyenin şeyin işlemeler tül üstünde. Çok güzel gösterdi boyunu, omuzların. Çanta da sevdim. Ayakkabı yürürken de gördüm ama herkese de göster. Çok güzeldi. O da şey renk olarak tam böyle akıyor üstünde her şey.
Öyle.
Evet ve çalışkan, mert, dürüst, dobra, Simay.
Dobra.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman tarz.
Çok teşekkürler İvana Hanım.
<coughs> Buz gibi bir mavi. Benim gibi. Çok beğendim elbiseni.
Çok teşekkür ederim.
Güzel taşıdın her şeyden önce. <clears throat> Ve evet, sen çok çalışkansın. Geçen gün de söyledim, sen finale kalmayı hak eden isimlerden birisin. Kalırsan da şansın çok yüksek. Tarsın.
Çok teşekkür ederim Kemal Bey. Ay sonunda güzel şeyler duyabildim Kemal Bey. <chuckles>
<laughs>